Şeyde
Bunların tamamı bitmiş ama yapılmış.
biliyorum, biliyorum.
Yani onlar proje değil.
Biliyorum.
Bitmiş proje. Bu bakır pazar yeri projesi.
Çok güzel.
Genç için, kadın için, çocuk için yapacağımız işte sosyal tesislerde içinde, altıda pazar.
Evet, evet, evet. Çok güzel bir yer olmuş.
Evet, evet.
Güzel bir proje.
Evet, buyurun. Bir proje. Bunu da bir gecekonduyu tarihe gömdük bölgede. Bizim bölgemizde.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet, bunlar da işte kültür merkezleri.
İstanbul'a hep telaş, İstanbul'dan Ankara'ya telaşlı gidiş gelişler oluyor. Bir iş sebebiyle hemen gelip dönmek gibi. Bu sefer kurultayımız vesilesiyle biraz rahat bir takvimimiz oluştu. Açıkçası Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Fethi Yaşar Başkanımızı ziyaret etmeden olmazdı. Bugün Ankara gününe ilk başlangıcı buradan yapmak istedim. Daha önce Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı ziyaret etmiştim. Bu sefer hem Yenimahalle Belediye Başkanımızı hem de ardından Çankaya Belediye Başkanımızı ziyaret edeceğim. Fethi Yaşar Başkanımız, ağabeyimiz kıymetli bir belediyecidir. Çok iyi bir yerel yöneticidir. Kendi bölgesinde çok kıymetli izler bırakmış bir belediye başkanıdır. Ben bu manada kendisini açıkçası keyifle ve ders alarak uzaktan izleyen birisiydim. Bugün de kendisini ziyaret etmekten onur duyuyorum. Türkiye'nin iyi yerel yöneticilere ihtiyacı var, çok ihtiyacı var. Çünkü kendi bölgesinde huzuru ortaya koyan, paylaşmayı, birleşmeyi, buluşmayı, kaynaşmayı sağlayan her yerel yönetici aslında Türkiye'nin huzuru için, Türkiye'nin birlik ve beraberliği için çok kıymetli bir unsurdur. Bence Türkiye'de çok değerli bir örnek aranıyorsa bu manada o örneklerden biri de Fethi Yaşar Başkanımızdır. Bu manada İstanbul'un göbeğinde, kalbinde böylesi güzel hizmetler yapan başkanımıza hem ömründe hem mesleğinde, görevinde başarılar diliyorum. Dayanışmamız en üst seviyede olacaktır. Kahvesini içip 40 yıl hatırını kazanmak için buradayım. Teşekkür ederiz başkanımıza.
Evet.
İstanbul'un göbeği olarak söylüyorum başkanım.
Evet.
<laughs>
İstanbul. Evet.
İstanbul'un göbeği mi dedim?
İstanbul'un göbeği.
Aklım İstanbul'da, ne yapayım, normal. <laughs> Ankara'nın göbeğinde, pardon.
Evet. Evet.
Aklım İstanbul'da, yapacak bir şey yok.
<laughs> O da doğru.
Ama olsun, ha Ankara, ha İstanbul. Evet.
<laughs>
Evet. Değerli arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizi Cumhuriyet'in ilçesi Yenimahalle'de ağırlamaktan onur duyduğumuzu belirtmek isterim. Biliyorsunuz son seçimlerden sonra hem dünyanın gözü hem de Türkiye'nin gözü İstanbul'da. Çünkü vatandaş o 6 Haziran seçimlerinde bir ders verdi. O derste Sayın İmamoğlu'nu aşırı bir farkla bütün engellemelere rağmen, bütün suçlamalara rağmen İstanbul gibi birçok dünya ülkeleri ölçeğinden büyük bir kente belediye başkanı seçti.
Ben çok severim.
Bizim Yeni Mahalleli o, Yeni Mahallelidir.
Öyle mi? Bizim Çaykaralı. Çok çok önemli bir ressamdır.
Evet. Evet.
Ziyaret ettim 3-4 saat.
Evet. Çok, çok senin hemşerin de, senin hemşerin evet.
Muazzam. Yani tabii bir köyden çıkma, burada bir gecekonduda yaşayarak muazzam bir sergi salonu var.
Çıkma ve gecekonduda bizim burada şeyde evet, evet.
Sayın Ayaz'ı ziyaret ettim.
Çok, çok önemli bir ressam.
Olağanüstü bir çağdaş ressamdır.
Türkiye'nin önemli bir çağdaş ressam, önemli bir ressam.
Olağanüstüdür yani.
Başkanım buradayız.
Evet.
Kızıma özel bir şey hemen çizdi verdi bana ziyaretimde.
Başkanım buradayız.
Evet, buyurun.
Başkanım.
Şu şeyi var bunun belgesi.
Böyle kadın figürleri çok değerlidir.
Evet. Evet.
Abi bu dün çıktı.
<laughs> Evet, çok güzel. Evet.
Dün çıktı.
Sıcak zaten ben tuttum.
İstanbul'da aynen öyle.
Sıcak sıcak.
Evet.
İstanbul'da tanıtımını yaptım.
Evet.
Dün ilkini genel başkanımıza hediye ettim. İkinciyi size hediye ediyorum.
<laughs> Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Bu da çok özel bir nutuk çalışması.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Hani şöyle bir özelliği var. Söyleyeyim. Nutuk'ta şimdi normal nutuk var. O ayrı.
Evet.
Normal nutuğu okuyabilirsiniz. İlk defa olan fotoğraflar göreceksiniz burada.
Evet.
Bir de örneğin Ali Kemal anlatılıyor kimdir?
Kimdir? Evet.
O var. Artı hatıratlar var.
Evet, evet.
Mesela farklı insanların o olayla ilgili hatıratları var.
Evet.
1200 sayfalık yaklaşık bir yıllık bir çalışma.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Alın şunu çocuk.
Merhaba, nasılsınız? İyi günler. Başkanımızı ziyaret etmek benim için büyük bir keyif. Çok aynı dönem beraber belediye başkanlığı görevine başladığımız bir yol arkadaşımız. Çok güzel işlerini izlemekten keyif alıyorum. Tabii bugünkü ziyaretimizin bir başka sebebi yine sevgili babasının, bizim de kıymetli büyüğümüzün geçmişte yine bu şehrimize hizmeti olan belediye başkanımızın rahmetli olmasıydı. Başsağlığı diliyoruz kıymetli başkanımıza, Çankaya halkına.
Tabii kurultay öncesi İstanbul'dan Ankara'ya daha planlı programlı gelişimizde mutlaka uğramak istediğim iki ilçe oldu. Birisi Çankaya, birisi de Yenimahalle. Çünkü ikisi de aslında İstanbul'un kalbi ve buradaki güzel izler, güzel işler bizi de motive ediyor. Daha önce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı ziyaret etmiştim.
Evet.
Ama bu iki ilçemizi ziyaret edememiştim. Nice başarılara beraber imza atmak istediğimiz arkadaşlarımızdan birisi kıymetli Alper Başkan. Yolu açık olsun. Hepimize başarılar diliyorum. İnşallah sağlık ve sıhhat olsun önce. Sonrası kolay. Enerjimiz çok yüksek çünkü.
Ben de değerli başkanıma çok teşekkür ediyorum. Hem değerli başkanım hem Hasan abime hoş geldiniz diyorum. Babam için de değerli başkanımın söylediği güzel sözler, ifadeler için teşekkür ediyorum. Acımı paylaştığı için değerli başkanıma teşekkür ediyorum. Allah kalanlara uzun ömürler versin diyorum. Değerli başkanımı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım Ekrem İmamoğlu söylerken mutluluk duyuyorum. Belediyemizde ağırlamaktan gerçekten onur duyuyorum. Yine duayen abimiz, duayen belediyeci Hasan abimi misafir etmekten büyük mutluluk duyuyorum. Biz de değerli başkanlarımızın, değerli Ekrem Başkanımızın başarılarıyla gerçekten gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. İstanbul'un çok güzel hizmetlere kavuştuğunu görüyoruz, izliyoruz ve nice hizmetlere, eserlere kavuşacağını da biliyoruz. Onun için ben de başkanıma tekrar hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ondan sonra İstanbul'da sıcağı sıcağına sabah da Fethi abiye, şimdi de size bu yeni nutuk çalışması bir yıl sürdü.
Sağ olun. Evet, evet.
Hem içinde hatıratlar var, hem böyle kim kimdir var. Çok özel, dilinin sadeleşmiş hali var.
Harika.
Çok özel fotoğraflar kullandık.
Harika, bravo.
İlk defa böyle
Evet.
yeryüzü bunu ilk defa <laughs> görecek yani fotoğrafları.
Çok güzel. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Böyle kıymetli bir eser. Size bunu takdim
Çok sağ olun.
Başkanım buradayız.
ediyoruz.
Efendim? Tamam.
Teşekkürler.
Bir de
Olacak mı? Gerçi davet gelmedi demiştiniz.
Yani açıkçası Ayasofya konusuyla ilgili salıdan beri davetiye geldi gelmedi soruluyor. Yani böyle bir husus bizim gündemimizde açıkçası çok konuşulsun istemiyorum. Bu polemik konusu yaratılmak isteniyor. Dün öğlen üstü davetiye Özel kaleme ulaştı kargoyla. Keşke telefonla da arasalardı ama hani Ankara'dayız, kurultaydayız. Bu süreç bir polemik konusu haline getirilmek istense de biz o tarafında değiliz. Bakın güzel şeyler de olabiliyor. Ben hafta başı Ankara'daydım. Sayın Soylu'yla beraber, İçişleri Bakanımızla beraber adaların sorununu bir arada çözdük. Sayın Cumhurbaşkanımız telefonla katıldı, çözüme katkı sundu. Biz iş üretmek, çözüm üretmekten yanayız. Kurultaydan dolayı da Ankara'dayım. Ne kadar güzel Hacı Bayram Veli'ye gideceğiz. Cuma'mızı orada kılacağız. Hacı Bayram Veli aslında İstanbul'la da bağlantısı olan bir kıymetimiz. İkinci Murat'a, Fatih Sultan Mehmet'in babasına Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethedeceğini müjdelediği söylenir. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmadan önce gidip dua ettiği ve namaz kıldığı bir yerdir Hacı Bayram Veli. İnanca, ibadethanelere bu maneviyatla bakmak lazım. Ben öyle bakıyorum. Bir protokol gerektirmez. Başka zaman da gideriz. Geçmişte Ayasofya Camii'ne ben gittim. Bunu bir başkasının bilmesine gerek de yok. Yarın yine gideriz. İstanbul'un Selatin camileri, onlarca camisi bizim gözetimimizde, bizim hizmetimizle halkımızla buluşuyor ve en göz bebeğimiz gibi bakıyoruz o kıymetli ata camilerimize, Osmanlı döneminde yapılan kıymetli eserlere. Bu yönü işin maneviyatı samimiyet gerektirir ve bu samimiyet daha doğru bir mesaj ulaştırır topluma. Bu bakımdan biz Cuma'mızı Hacı Bayram Veli'de kılacağız. Anadolu'nun her yerinde böyle kıymetlerimiz var. Allah kabul eder inşallah. Ayasofya Camii ile ilgili de hayırlısı olsun diye.
Dün Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu canlı yayındaydı. Pandemi sürecinde 1 milyon yardımın neden engellendiği sorusuna bu tamamıyla yalan, biz engellemedik, destekledik yardımları. Bizim evet dememiz de %3'ten 15'e çıktı dedi. Bu konuda bir yorumunuz olacak.
Evet. Tevfik Göksu benimle ilgili görevlendirildikten sonra ne söylediğini çok bilen bir arkadaşımız değil. Onun için onun kıymetsiz sözcükleri benim muhatabım değil. Keşke belediye başkanlığı yapsa. Üzülüyorum ona. Onun için hiçbir yorumu benim muhatabım veya cevap vereceğim bir ifade değil. Allah yardımcısı olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun arkadaşlar.
Arkadaşlar maskenizi takın.
Arkadaşlar çıkışta sohbet yapalım.
Hoş geldin başkanım, hoş geldin. Çok
Daha önce şu bahçede kalmıştık. Herkes orada değil mi? Hadi. Çıkışta fotoğrafları çekelim. Çıkışta.
Alacağım ben abi.
Rabbim bizi şefaatine nail eylesin. Aklın şükrü tefekkür, ilmin şükrü onunla amil olmak, öğrendiğini başkasına öğretmek, en önüne iftar etmesi için birkaç çeşit yemek konulmuştu. O mübarek sahabi gözyaşları içerisinde sofradan kalktı, ağlıyor. Biliyorsun Abdurrahman İbni Avf cömertliğiyle meşhur bir
Başkanım! Başkanım! Başkanım!